PFDK kararları sonrası Yılport Samsunspor'a ceza yağdı. Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam aldığı bir maç men cezasıyla yarın oynanacak Bandırmaspor maçında takımının başında olamayacak. Kural hatasının yaşandığı Ümraniyespor maçı sonrası PFDK yaşananlardan dolayı Samsunspor'a adeta ceza yağdırdı. Alınan karar sonrası Kırmızı Beyazlılara takım halinde sportmenliğe aykırı hareketten dolayı 4500 lira para cezası verildi. Ayrıca yine hakeme itirazlarda bulunan Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam'a bir resmi müsabakadan men ve 6500 lira para cezası, Genel Müdür Soner Soykan'a 30 gün hak mahrumiyetiyle 25 bin lira para cezası verildi. Genel Menajer Mustafa Aztopal'a da sadece ihtar cezası verildi.